Ay arkadaşlar, buradan yine bebek ağlama sesi geliyor. Yavru bebek kedi ağlama sesi geliyor. Kedicik, ne yapıyorsun bakalım? Nerede bu bebek kedi ağlıyor? He? Gel bir bakalım, gel. Ay buraya da bir sürü mama koymuşlar. Bebek kedi ağlıyor ya. Sesini duyuyorum. Köpek sesleri de geliyor arkadan. Hangisi? Nerede acaba ya? Ay anneciğim. Ay siz mi ağlıyordunuz? Ben de diyorum ki hangisi bu ağlayanlar? Anneciğim siz mi ağlıyordunuz? Ay ben de diyorum ki bu bebek kediler neredeler ya? Ay yerim sizi, sen mi ağlıyordun bebeğim? Ay yerim sizi, çok bebeksiniz ama daha. Ay çok bebeksiniz ama. He. Ay buradan niye çıkamıyorsunuz ki? Aa, aa, çok enteresan. Bunlar niye ağlıyor? Çünkü bütün kedileri kafese koymuşlar. İnanmıyorum. Ay şaka gibi. Hayır, çıkacak yerde yok ki. Aa evet. Buralar bile kilitli, o yüzden ağlıyorlar. Ay anneciğim, sizi buraya kim kilitledi? He? Ay bunlar da dışarıdaki sokak kedileri arkadaşlar. Ama buraya bir sürü kedi kilitlemişler. Aa! İnanmıyorum. Ay niye kilitlediler ama? Ben de diyorum neden ağlıyor bunlar? Ay çıkamıyorlar dışarı arkadaşlar. Bakar mısınız? Çünkü çıkacak yer yok ki. Ay gerçekten yok. Ay her taraf tel örgülerle dolu. Bakar mısınız? Anneciğim sizi kim kilitledi buraya? Anneciğim kim kilitledi sizi buraya? <gasps> Ay tamam, ben gideyim Nehir'in yanına. Nehir'i getireceğim, tamam mı? Sizi buradan kurtaracağım. Bekleyin. Bekleyin, Nehir'in yanına gideceğim. Durun. Hadi Nehir'in yanına gidelim arkadaşlar. Hadi bakalım. Ay inanmıyorum. Kim kilitledi ki oraya? O kadar kediyi. Ay şaka gibi. Hadi gidelim Nehir'in yanına. Ay burayı da mı kilitlemişler? Ay neredeyse dışarıda kalıyordum ya. Heh, dur. Tam kapatmayayım şöyle. Ay burada da bir kedi var. Ay şöyle tam kapatmayayım. Ay burada da bir kedi var. Ay gidelim Nehir'in yanına. Nehir'i bulmam lazım. Acilen Nehir'i bulmam lazım. Çünkü o kedileri kurtarmamız gerekiyor. Nehir neredesin yine ya? Nehir.
Ay kızım seni mi bulayım? Kedileri kafesten mi kurtarayım bilmiyorum ki. Ay bir bakalım neredeymiş. Ay burası da çok büyük bir site. Bakalım bulabilecek miyiz? Ay. Evet. Gidiyorum arkadaşlar. Ay havuzun oraya mı girdi ki? Bu kız nereye gitti yine? Evet. Bakacağız bakalım. Hemen Nehir'i bulacağım. Ve gidip o kafesten kedileri kurtarmam lazım. Nehir'le beraber kurtaralım. Nehir bana yardım etsin. Evet bir bakalım. Aa şurada olabilir Nehir. Muhtemelen parktadır. Hah. Ay kocaman da park burası arkadaşlar. Bakın. Evet gidiyorum. Ay burada ne varmış böyle? Ay burası ne böyle? Aa. Evet. Burası ne biliyor musunuz arkadaşlar? Burası gösteri yeri. Bakın amfiteyatro gibi ha? Ay evet ya. Neyse gidelim bakalım. Şuradan da bir çıkalım şöyle. Bakalım Nehir nerede? Ay çok güzel bir park. Merhaba Nehir'i gördün mü? Aa Nehir burada mısın? Anneciğim seni arıyordum ya. Ay bebeğim sen burada salıncakta mı sallanıyorsun? Nehir ne oldu biliyor musun? Bil bakalım ne oldu anneciğim. Ben e, seni aramaya çıkmıştım. Sonra kafese bir sürü yavru kedi kilitlemişler. Kafesin içerisinde ve ben onları kurtaramadım biliyor musun?
Göster.
Evet.
Göster.
Ama sitenin dışında.
Папа, покачай.
Nasıl gideceğiz? He?
Я сильно
Acaba bu çocuk mu kilitledi? Yok ya. Çocuklar yapmaz bence. Büyüklerin işidir.
Я не могу.
Nehir biliyor musun? Çok korktum. Dedim ki nasıl kurtarır?
Göster anne nerede?
Anneciğim tamam da burada değil ki. Nerede biliyor musun? Bu sitenin dışında. Bayağı uzakta. Ha? Gidelim mi acaba kurtarmaya? Nehir gitsek mi kurtarmaya anneciğim?
Gidelim bence.
Ha?
Bence gidelim.
Korkmaz mısın?
Korkarım galiba.
Hı? Vaz mı geçtin anneciğim? Ha? Ay Nehir ya. Ay ne yapacağız onları? O zaman ne yapayım biliyor musun Nehir? Sen burada kal. Tamam mı? Ben gideyim güvenlik amcaya söyleyeyim. Diyeyim ki kafesin içerisine kedileri kilitlemişler. Onları hadi kurtaralım diyeyim. Ha? Ya da onlar gitsin kurtarsın. Ay ben tek başıma kurtaramam ki. Şimdi oranın kilidini falan da bulamam değil mi anneciğim? Ha? Hadi gidelim bakalım. Nerede bu güvenlik amca? Nerede? Bir bakalım gidelim söyleyelim. Gel anneciğim gel. Gel gel. Anneciğim nerede bu güvenlik ya? Bulalım da söyleyelim. Hadi gel. Gel bulalım da söyleyelim anneciğim. Şöyle kapı çıkışına doğru gidelim gel. Kızım gelsene, orada değil ki.
Anne nerede bu güvenlik?
Ne bileyim kızım, anlamıyorum seni. Ne dedin?
Anne nerede bu güvenlik amca?
Kızım bilmiyorum ki, birazdan bulunca söyleyeceğim. Gel bakalım acaba şu tarafta mı? Gel. Gel bakalım anneciğim, gel gel gel. Ay bu şaşkın kız ne yapıyor ya? Bir gel anneciğim ya, şu güvenliği bulalım da o kafesten küçük kedileri kurtarsın. Biliyor musun biraz önce arkadaşların gördüler anneciğim o kafesteki kedileri. Hepsi çok bebekti daha anneciğim. Ya ben seni ararken tek başıma çektim orayı. Sen yoktun çünkü anneciğim. Ya seni bulamadım. Ay unuttum senin parkta olduğunu, ne bileyim ben anneciğim ya. Ha? Ama çok küçük bebek kedilerdi biliyor musun? Kilitlemişlerdi oraya. Aa, bu güvenliği bulmamız lazım. Gel anneciğim gel. Nerede bu güvenlik ya? Gel bakalım, gel Nehir. Gel anneciğim. Nerede bu güvenlik acaba ya? Ay bir güvenlik abi bulsak da söylesek. Gitsin kurtarsınlar, yazık ya. Ay Nehir gel gel gel. Gel anneciğim gel. Ay burada da dondurmalar varmış böyle. Ay oyuncaklar falan var. Ama güvenlik yok ya, şaka gibi. Bu ne ya? Nehir bu ne? Anneciğim tavşan, ışıklı tavşan oyuncağı. Anneciğim bu güvenliği bulamıyoruz. Nerede acaba bu güvenlik? Ha?
Ne? Acaba güvenlik bu mu?
Ha? Bekleyelim burada, belki gelir. Ya burası zaten kapı girişi, böyle kafenin girişi burası. Normalde güvenliğin şu kapıda olması lazım. Nerede? Aa! Şöyle bakıyorum. Yok Nehir. Güvenlik yok, şaka gibi. Neyse artık güvenlik gelirse söyleriz anneciğim, tamam mı? Yapacak bir şey yok. Ha? Ama merak etme, tamam mı? O kedileri kurtaracağız anneciğim. Söyleyeceğim, gitsinler o kilidi kırsınlar. Yavru kedileri de oradan çıkarsınlar. Tamam mı anneciğim? Tamam bakalım. Hoşça kalın arkadaşlar.